Dudaklarımdan kaleme düştü sözcükler. Yıllarca yaşadığım acılar, mutluluklar. Beni anlatıyor kağıdın üstüne düşen satırlar. Kimse yokken yalnızıma şahit fotoğraflar. Unutmak istesem de unutamıyorum mazimi. Yastıkların üstünde kalır gözyaşlarımın izi. İlmek ilmek işledim sevgiyi, mutluluğu. Kimse görmedi kuşlar gibi özgürlüğe uçtuğumu. Yıllarca sürdü kavgalarım insanca yaşamak için. Deliyim, divaneyim, ben garip bir bencileyim. Dostu, vefayı bulmak için diyar diyar gezdim. Dudaklarım kuruduğunda gözyaşlarımı içtim. Kanadı kuru, kırık kuşlar gibi kolum kanadım kırık. Doğduğumda yanı başımdaydı yalnızlık. Yüreğim üşüyor, ısınmıyorum, anlatamıyorum. Bir gün dönerler diye hep hayaller kuruyorum. Geceleri dalıyorum geçmişte yaşadığım günlere. Boynu bükük bakıyorum öksüz ve yetimlere. Benim sizden bir dileğim var dostlar. Benim gibi anasız babasız yaşamasın doğan çocuklar. yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi üç tarihinde yazmış olduğum şiir. Okuyan Sabahattin Ünal.